Motosiklet sevdalısı Hamide Nine'den kas sevdalılarına geçelim şimdi. Sağlıklı kas gelişimi için karbonhidrat ve protein tüketmek şart. Bazıları bu ihtiyacı yiyeceklerden değil de gıda takviyelerinden karşılamaya çalışıyor. Haberimizdeki uyarılar da onlar için.
Kas yapmak için neler yapıyorsunuz?
Antrenman ve beslenme bu işin olmazsa olmazı.
Kaslar çalıştıkça şişiyor, bir süre sonra beslenme de yetmiyor.
Kas kütlem arttığı zaman yeteri kadar beslenemiyorum. Daha doğrusu ihtiyacım olan besini yalnızca yemeklerden alamıyorum. Bu eksikliği hissettiğim zaman protein tozu kullanmaya başladım.
Ve siz sonuç olarak dışarıdan vücudunuza yapay bir madde alıyorsunuz.
İyi ve kaslı bir vücut yapısına sahip olabilmek için önce spora başvuruluyor ancak daha sonra devreye protein tozları giriyor. Bu tozlara özellikle de gençler ilgi gösteriyor ancak uzmanlar uyarıyor. Bilinçsizce kullanılan protein tozları yarardan çok zarar veriyor. Çevrende böyle arkadaşların var mı spor yapan, kaslı vücut yapan?
Evet.
Peki neden yapıyorlar bunu?
Kaslarını göstermek için.
Protein tozları 18 yaşın altındaki bireyler için uygun değildir. Spor yaparken beslenmelerine bu noktada dikkat etmeleri gerekiyor.
Sağlıklı kas gelişimi için karbonhidrat ve protein tüketmek şart. Bu ihtiyacı da yiyecekler karşılıyor.
Yumurta, süt, ayran, yoğurt, kefir, et, tavuk, balık ve kuru baklagilleri sağlıklı bir şekilde öğünlerinde tüketmeleri kas gelişimini sağlayacaktır.
Erkeklerde yağ oranının %5'in altına inmesi tehlikeli. Ağır spor yapan kişilerde vücudun günlük maksimum protein gereksinimi kilo başına 1,8 gram. Fazlasını tüketmek zararlı.
Özellikle karaciğer fonksiyonlarının bozulmasına, böbrek fonksiyonlarının bozulması gibi önemli vücutta zararlı problemler oluşturabilir.
Hatta yeme bozukluklarına bile yol açabiliyor.
Vigoreksiyada ne kadar kaslı olsa bile bir erkek kendini kassızmış gibi görebiliyor.
Elde ettikleri kaslarla yetinmeyenler çareyi gıda takviyelerinde arıyor. Protein tozları kasları daha fazla şişiriyor.
Hem dışarıdan beğenilmek olabilir hem de kendini daha özgüvenli hissetmek için olabilir.
Dünya üzerindeki işte şarkıcılara falan vesaire starlara baktığınız zaman hepsi işte vücut çalışıyor vesaire, güzel vücuda sahip. Herkes de onlar gibi olmak istiyor.
Bence kaslı bir vücut yapısı aşırı olduğu sürece güzel gözükmüyor.
Protein tozları ana öğün olarak kullanılmamalı.
Protein tozu içip hiçbir şey yemediği zaman işe yarayacağını düşünenler var. Ya da sadece protein tozu içerek kaslanıp kas yapabileceğini düşünenler var. Tabii ki bunların hepsi yanlış.
Protein tozunun içerdiği maddeler önemli.
Dopingli madde içeriyor olabilir ya da içerisinde bilmediğimiz bitkisel ekstraktlar ya da kafein içeriği çok yüksek olan bir takım destekler ilave edilmiş olabilir.
Kullanan kişilerin ilk önce bunlara herhangi bir alerjen etkileri var mı? Bunları çok iyi belirlemiş olmaları lazım.
Ben sağlıklı bulmuyorum. Hiç kullanmadım hayatım boyunca.
Tarhana içsin gençler. Hoşaf içsin. Ayran içsin. Ne spor yaparsa yapsın faydalı olur.